Haritacılık projelerinde verimlilik ve doğruluk sağlamak için kullanılan çeşitli masaüstü uygulamalar bulunmaktadır. İşte bu uygulamaların bazıları. AutoCAD, harita çizimi ve mimari tasarım için idealdir. Modüler yapısı, farklı harita projelerine uyum sağlar. ArcGIS, CBS projeleri için lider yazılımdır. Veri oluşturma, analiz ve görselleştirme konularında güçlüdür. QGIS, ücretsiz ve açık kaynaklı bir CBS yazılımıdır. Kolay kullanımıyla dikkat çeker ve geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eder. Global Mapper, coğrafi veri işleme ve 3B görüntüleme konularında uzmandır. Jeodezi ve harita mühendisliği projelerinde tercih edilir. ERDAS IMAGE, uzaktan algılama verilerini işlemek için mükemmel bir araçtır. Doğal kaynak yönetimi ve çevre analizi projelerinde etkilidir. NetCAD, Türkiye'de sıkça kullanılan bir CAD yazılımıdır. Harita ve altyapı projeleri için çeşitli modüllere sahiptir. GeoCAD, jeodezi ve arazi düzenleme alanında uzmandır. Türkiye'nin coğrafi koşullarına uygun olarak geliştirilmiştir. Bu uygulamalar, haritacılık projelerinde verimlilik sağlayarak doğru sonuçlar elde etmeye yardımcı olur.